<laughs> Emirhan buraya kadar mı?
<laughs>
<laughs>
Beyler.
Allah rahmet eylesin abi.
Ya bir sus lan! Bir sus sus!
Abi.
Dramatik konuşma yapacağım. Beyler buraya kadarmış be. Onca anılar yaşadık. Onca şeyler biriktirdik. Ama arkadaşlar susar mısın?
O kadar seni hapsettik.
Ama arkadaşlar ölüyorum ulan. Renkleri falan solmuş. Bakın mezarımda burada burada bal kabağı var. Bal kabakları bak yanıp sönüyorlar, bak çok korkutucu.
<laughs>
Burada benim bal kabağım var ama gri. <laughs> Deme ağlasanıza beyler. <laughs>
<laughs>
Evet, kefenim de orada arkadaşlar. Kefeni yırtamadım maalesef. Beyler bana vurur musunuz?
Geber. <laughs>
Ne diyorsun?
Gebermiş zaten.
Aa, lan mezar taşıma vurdun hayvan herif. Dur al şunu koy. Tamam ya, kendim girerim.
Geber, geber. Kapatayım mı?
<laughs> Kapat.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Son bir kere bakayım. <laughs>
<laughs> Hadi gel eve, yeter.
Hey. Ne? Bu ne lan böyle?
Vallahi ya.
İyi oldu ya.
Lan ne iyi oldu bunlar? Ne diyor arkadaşlar ya? Bu arada arkadaşlar tabii ki de ölmüyorum. Şaka yaptım. Bugün mezarımın altına ev yapıp Adem ve Ahmet'i trolleyeceğim. Şöyle hemen kendi skinime de döneyim. Evet arkadaşlar, şu anda eski skinime döndüm ve yaratıcılık moduna da geçtim. Şimdi Adem ve Ahmet mışıl mışıl uyurken ben de bu toprakları şöyle tek taraflı camlarla değiştireceğim. Hop şuradan arkadaşlar hemen bir alalım camlarımızı. Ve evet, şimdi neredeler lan acaba? Lan nereye gitmişlerse artık. Şimdi buraları arkadaşlar bu şekilde yaptım. Şöyle hemen arkadaşlar izleyici moduna geçiyorum ve aşağıya indim. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biz üst tarafı görebiliyoruz ama onlar arkadaşlar göremiyor. Böylece Adem ve Ahmet'in yüzlerini görebileceğiz böyle ağlarken falan, zırlarken. Şimdi şu kefeni de yırt lan. Daha ölmedim lan. Buradayım be, buradayım. Neyse biraz gaza geldim. Şimdi arkadaşlar ev yapımına başlayalım. Her şeyden önce buraya güzel bir arkadaşlar çelik metal merdiven çekelim kardeşim ya. Vallahi buradan güzel güzel inelim arkadaşlar.
Adem gel bir dua edelim ya.
Ah Emirhan'a şu an yanımda olsan var ya.
<laughs> Ulan Emirhan, ulan Emirhan. Vallahi kafanda öperdim ya.
Of ya.
Canım arkadaşım.
<laughs>
Şunların tipe baksanıza arkadaşlar ya.
Adem çiçek getir, Adem çiçek getir.
Dur bekle.
Turuncu çiçek. <laughs> Emirhan.
Aa, turuncu.
Mavi.
Turuncu beni tanıyorlar, güzel.
Getir Adem, getir getir.
<laughs> Getirdim ya, bir çek şuradan ya.
Çiçek getir. <laughs> Ya.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Lan bu ne?
Ya koy çiçek koyulmuyor mezarı.
Burası nereye çıkıyor?
Buraya koy o zaman.
Ne yapıyorlar ya?
<laughs>
Kim bilir ne yapıyorlar? Bak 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 bak.
Çiçek koyulmuyor.
Canım arkadaşım.
Bir dakika, şöyle bir ses çıkarsam tepkileri nasıl olur?
Neyse gel gidelim.
Mesela şöyle bağırayım. İmdat!
Ay!
Aa! Hortladı kaç Adem, hortladı hortladı kaç kaç.
Ne oluyor? Hortlak aç.
Enayiler ya.
Adem kaç.
Ulan adamlar arkadaşlar beni kurtarmaktansa kaçtılar ya.
Aa, kaç.
Ulan belki hayattayım, belki ölmedim, belki kefeni yırttım. İşte enayiler, korkak herifler ya. Hortlak dediler, kaçtılar hemen ya. Yalnız benden de iyi hortlak olur ha. Oha bir dakika, iskelete mi dönüşsem lan acaba? Durdu arkadaşlar, iskelete dönüşüp trolleyeceğim. Neyse bir dahaki sefere yapacağım. Onlar bir, bir dahaki sefer ağlamaya gelsinler. Ben onları harbiden ağlatacağım bu sefer. Oha arkadaşlar sabah olmuş lan. Vallahi çok iyi ya, çok güzel. Ben de şuraya evimi yapıyorum.
Ay.
Güzelim evi. Ne oluyor Lan
Ulan Emirhan.
Mezara basıyordum yanlışlıkla.
mezara
Hayır ya.
Emirhan. Basma oğlum basma.
ya.
Mua! Emirhan, Emirhan.
Ben bir iskelete dönüşeyim arkadaşlar, bakın şu anda iskelete dönüştüm ve aha da iskeletim. Şimdi bir anda arkadaşlar hortlak görmüş gibi çıldıracaklar ya.
Aa.
Hop şuraları falan da kırayım ve çıkıyorum.
Aha. Emirhan. Sen kadar turuncu. <laughs> Emirhan, Emirhan çıktı. Emirhan çıktı mezardan.
Emirhan.
Aha, gitme git git git
Kaç kaç kaç. Geliyor.
Şöyle arkadaşlar kıracağım.
gitme git.
Allah belanı versin seni.
Lan bela okuyor.
Gelme gelme gelme.
Lan sen kime bela okuyorsun lan buraya, gel buraya.
Aa.
Gelme iskelet. Herobrine iskelet.
İskeleti dönüşmüş be.
Emirhan iskelet.
Allah belası vermiş zaten.
Lan Allah belası vermiş de ne diyor lan bu bana?
<laughs> Oo geri giriyor lan mezara.
Dur şurayı da koyayım.
Adem bu ne oğlum?
Ay, gel, gir lan mezara lan.
Geri giriyorum.
Adam hortladı. Üstüne iskelet oldu.
Tamam. Tamam girdim.
Tövbe tövbe.
Tamam <laughs> çok iyi arkadaş.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Hala ağlıyorlar oğlum, bunlar nasıl bir kafada lan böyle? Ya arkadaşlar beni seviyorlar ya cidden.
Ne güzel de bize elmaslar topluyordu.
Harbi ya.
Ne güzel de madenler topluyordu. Köle gibi çalıştırıyorduk ya.
Ulan ben de onlar üzülüyor diye arkadaşlar üzülüyordum.
<laughs>
Hatta seviniyordum.
Çünkü değer veriyorlar zannediyordum da değer vermiyorlarmış. Lan beni köle olarak çalıştırdınız ha. Lan bekleyin lan.
Toprak sesi geliyor lan.
Bekle lan, ben size tekrardan şöyle bir çık.
Lan toprak da...
Ah ah ah.
Lan.
Emirhan!
Ah,
Bu kadar yeter lan.
Git elmas topla be.
Ahmet.
Hala elmas diyor. Ah! Ulan ben şuraya güzel bir ev yapayım arkadaşlar. Bu kadar troll onlara yeter bence. Hatta trollemeye devam ya. Ne yeter oğlum? Burada mis gibi evim var ya. Aha sesleri kesildi. Diler herhalde. Tamam. Ben de şuraya arkadaşlar güzelinden bir tahtaları döşedim. Çok güzel. Böyle bilerek toprak kalsın arkadaşlar. Temaya uygun olsun. Şimdi şuraya bir yatak koyalım güzelinden. İşte sarı arkadaşlar. Sarı turuncu karışımı olsun. Hop şöyle yataklarımız hazır. Çok güzel oldu. Buraya da çalışma masamızı ekliyoruz. Olmazsa olmazımız kardeşim ya. Ve buraya da fırın ekleyelim. Hop şöyle iki tane de fırın ekledik. Halı arkadaşlar, halısız hayat mı olur lan? Vallahi halı olmayan evde ev mi olur ee, falan.
Olur arkadaşlar, gerçi halısız evde olur.
Halılı da olur değil mi? Adem, Ahmet neredeler lan onlar? Vallahi canım sıkıldı ya. Bir gelseler de biraz daha eğlensem ya. <laughs> Aha bak.
Ahmet. Sanki Emirhan sesini duyuyorum ben.
Harbi sanki beni duydular arkadaşlar.
Oğlum vallahi kulağımda çınlıyorlar ya.
Çınlıyorlar.
Kulağımda çınlıyor.
<laughs>
Güzel güzel bir Türkçe arkadaşlar. Ya ben bu Ahmet'in Türkçesini seviyorum arkadaşlar. Çünkü ya evet gerçekten konuşamıyor da tabloya baksanız arkadaşlar.
Konuşamıyor.
Tıpkı
Ahmet.
Arkadaşım.
tıpkı benim gözlerim gibi.
Git elmas topla.
Bakın.
Sen topla be, ben mi toplayacağım?
Ya ben niye topluyorum?
<laughs> Bak bak.
Emirhan toplasın. Çık lan mezardan.
Sen topla.
Çık lan.
Aa, çıkmam gerek arkadaşlar, madem toplayın dedi.
Topla git elmas.
Oo bir dakika, patlayıcı elmas yapacağım arkadaşlar ve onlara patlayıcı elmas atacağım. Bir dakika, şuradan örs yardımıyla elmasları almam gerek. Ulan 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 siz var ya.
Emirhan. Elmas.
Ne oluyor lan?
Adem ne diyorsun? Git elmas topla.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar T N T'lerle elmasları birleştireceğim ve patlayıcı elmas yapacağım. Hop şöyle patlayıcı elmas. Aha da elmaslarımız hazır arkadaşlar. Patlayıcı elmaslarımız. Şimdi ben size bir atayım, siz bir sevinin ulan. Bir dakika hop. Şöyle bir anda tekrardan çıktım.
Aa!
Emirhan, Emirhan hoş geldin.
Aa! Emirhan.
Elmas mı getirdin bize?
Ay getirdim
Oo, elmas.
Oo elmas.
getirdim.
Çok
Getirdim ulan.
Elmas.
teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Bekleyin. Benim yasımı unutup arkadaşlar elmasların derdine düştüler. Al lan.
Gel gel Ahmet.
Oh oh
Al al. Al daha
Gel eşya yapalım gel.
oh.
bitmedi. Ha? Al al al.
Gel gel.
Tamam, çok güzel.
Dur oğlum daha atar atar. La.
Yürü git, hala atar diyor ya.
Gel gel Ahmet.
Şimdi arkadaşlar bir...
Lan patladı bu.
Lan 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 ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Lan patladı oğlum, ne oluyor?
Lan ev niye patladı?
Aa, aa, uçuyorum lan.
Aa! Aha, ölüyorum.
Oğlum ne oluyor, uçuyorum.
Adem nasıl uçuyorsun oğlum? Lan dur dur dur.
Bilmiyorum.
Lan aşağı iniyorsun.
Tut beni, tut beni. Ah!
Dur dur tutuyorum. Allah'ın belası Adem ya.
Şöyle arkadaşlar bir kendime dönüşeyim artık, kim bilir nasıl patladılar, neler oldu. Ulan bu size büyük bir ders olsun lan. Şimdik şimdik şimdik. Başka ne ekleyelim arkadaşlar bir evde? Aha, mutfak ekleyelim tabii ki de. Şuradan arkadaşlar hemen bir buzdolabı alalım. Bir tane buzdolabı benim işimi görür kardeşim. Bakın şuraya devasa bir buzdolabı da ekledim, yeter. Allah mis gibi buradan dışarıdan yiyecek alıp koyarız mis ya. Şimdi şuraya da zırhlarımızı ekleyelim. Böyle zırhsız ev olmaz yani. Güzel bir zırh askımızı ekleyelim buraya. Buraya da ne zırhı ekleyebiliriz arkadaşlar? Oy, buraya da arkadaşlar örümcek adam, aman ne örümcek adamı, demir adam zırhı ekleyelim. Ve evet, Iron Man zırhımız da hazır arkadaşlar. Bu zırh bayağı güçlü bir zırh. Böyle uçabiliyoruz falan bu zırhla, bayağı sağlam. Ve tamamdır. Arkadaşlar şu anda gece oldu ve yeni skin'e geçtim. Abi baksanıza ne kadar korkutucuyum. Şimdi bir deccal gibi Adem ve Ahmet'in tepesine çıkacağım bir anda arkadaşlar. Psikolojileriyle oynayacağım ya. Eğer madem siz bana böyle davranıyorsunuz, bana bir menfaatiniz üzerine bir arkadaşlık kurmuşsunuz, ben de size yapacaklarımı bilirim de bu ne lan, bunlar nereye? Aha.
Adem bir oğlum lan.
<laughs> Şimdi bunları nasıl uyandırsam arkadaşlar, ne yapsam ne yapsam. Şimdi başta kimden başlasam? Ahmet'ten arkadaşlar. Şöyle bir tepesine çıkayım. Ahmet, Ahmet
Lamborghini arabamla gidiyorum, yanımda herkes var, gidiyorum gidiyorum.
uyanmıyor lan. Ahmet,
Aa, lan ne oluyor?
ha ha uyan.
Lan ne oluyor? <laughs> Emirhan, Emirhan ne olur bana zarar verme, sen ölmemiş miydin oğlum?
<laughs> Emirhan mı?
He.
Ben Emirhan değilim.
Oğlum ben rüya görüyorum.
Rüya mı?
He.
İyi izle.
E e.
Adem, Adem.
Ya rüya görüyorum.
Lan, Ha, ha.
Vur bir bana, vur. Vur bir. Ah, rüya görmüyor musun?
Ey,
Canım yanıyor, canım yanıyor.
<laughs> Şimdi ikiniz hemen kavga ediyorsunuz. Hemen, yoksa ikinizi de öldürürüm.
kimsin oğlum sen? Sen, sen Emirhan
Adem tokatla beni Adem, rüyadayım belki. Ya rüyada değilim ki, canım acıyor oğlum.
ne rüyası oğlum?
Ha, acıyor.
Şimdi bunlar kavga ederken ben de arkadaşlar bir bakayım bunlara nasıl bir şey ya uygulayabilirim. Oha, burada bir silah var. Durun lan, dur dur lan.
He he.
Aa, tamam durdum.
Şimdi Ahmet bu silahı al ve Adem'e vur.
Balkabağı abi.
Adem'e sık sık,
Hayır.
Ah, oh çok çok güzel silahmış lan.
öldür. Şimdi o silahı ver bana, ver bana.
Ah.
Şimdi Adem al, sen sık Ahmet'e.
Öldür onu. Ya ben Ahmet'e sıkamam ama ya.
Sık lan sık. <laughs> Şimdi size bir nerf tabancası vereceğim. Hatta Ahmet sen hak ettin, al bakalım.
Eyvallah. Oğlum çekil lan. Oğlum versene lan bana.
Adem.
Oğlum benim o silah, benim benim.
<laughs> Yo vermiyorum
Oğlum
Şimdi
vermiyorum hayır.
versene. Oğlum bana
Hayır.
şuradan bir gidelim arkadaşlar.
verdi, bana verdi.
Bunlar
Bana verdi, versene.
Hayır niye vereyim oğlum? Oğlum mal mısın oğlum sen?
iyice kavgaya başladı.
Niye vereyim ya?
Oğlum bende iki yüz tane mermi var bundan.
Ya bana ne?
Ver ver. Lan versene.
Ulan bekleyin lan.
Bana ne? Abi git şuradan.
Ben bunlara bir roket arkadaşlar iyi gider ya. Nasıl bir roket? Aha, şuradan arkadaşlar bir ateş roketi alalım ya. Ateş aha da burada. Şimdi şuraya bir ateşleyelim. Oha, ne oluyor lan?
Ahmet dur Ahmet. Ahmet dur.
Bir dakika, şuraya.
Ver lan. Ver oğlum ver.
Oha lan lan lan.
Oo yanıyor.
Oha oha.
Abi sen yine mi geldin? Bir git be. Vallahi rahat bırak ya.
Neyse.
Abi bana da versene Nerf abi. Ulan gitti ya.
Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Onlar kavgaya devam etsin. Ben de mezarımdaki evimde mutlu
Geber lan.
Vermeyeceğim lan.
mesut yaşayacağım ya.
Nerf mi istiyorsun?
Ver lan.
Nerf mi istiyorsun? Al sana nerf. Al sana nerf. Attım.
Ne oluyor lan? Şimdi arkadaşlar buradaki mezara güzel bir parkur yapmak istiyorum. Hatta şuradan girişimiz olsun ve buradan aşağı bir inelim arkadaşlar. Adem ve Ahmet'i buradaki parkura sokacağım ve daha çok korkacaklar var ya, efsane olacak gerçekten. Şimdi şuradan bir meşalelerimizi de alalım. Güzel güzel aydınlansın buralar. Çünkü abi çok karanlık ya vallahi arkadaşlar. Bir deri bir kemiğiz zaten. Bu nasıl bir tip lan? Dur ben şuradan bir kendime dönüşeyim hemen. Hop lan lan Steve. Ah! Oh be, kendim oldum arkadaşlar, tamamdır. Şimdi parkur yapımına başlayalım güzel bir şekilde. Harika olacak ya, vallahi çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar eğer henüz kanala abone değilseniz ve videoyu like atmadıysanız lütfen bunları yapmayı unutmayın. Bunlar çok ama çok önemli şeyler bizim için. Şimdiden bunları yapan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Adamsız, iyi ki varsınız. Buraya arkadaşlar güven odası hazırlayacağım. Şimdi burada arkadaşlar Ahmet ya da Ahmet, Ah evet konuşamam. Çok güzel. Şimdi bu iki yerde Adem ve Ahmet olacak arkadaşlar. Karşılıklı duracaklar ve önlerinde de arkadaşlar, hatta arkalarında şöyle panik düğmesi diye bir düğme olacak. Evet bakın buraya da koyuyorum panik düğmesini. Tamam, buradan arkadaşlar birbirine bakacaklar ve ben arkadaşlar her böyle on saniyede bir lavı yükselteceğim. Mesela bakın şu şu şekilde bir şey olacak. Evet bu şekilde arkadaşlar lavı yükseltmeye başlayacağım. Böyle her on saniyede bir olacak.
Ta ki panik düğmelerine basana kadar arkadaşlar. Burada arkadaşlar kim ilk panik düğmesine basarsa o kurtulacak. Ama eğer ikisi de basmazsa arkadaşlar ikisi de aslında kurtulacak. Sadece merak ediyorum acaba kim arkadaşlar ihanet edecek birbirine. Madem böyle çok iyi dostlar arkadaşlar, az sonra göreceğiz arkadaşlar arkadaşlıklarını. Evet, çok garip bir cümle oldu. Evet, şuradan bir kıralım bakalım bunları ve Adem ve Ahmet'i buraya getirelim. Şimdi onları nasıl getirebilirim arkadaşlar? Tabii ki de tehdit yoluyla kardeşim. Yani bir şeyler yapacağız artık. Şuraya tünel falan da açalım hatta. Ve evet, ilk tünelimizi açtık. Şimdi diğer tüneli de buraya açacağız. Hop, şu şekilde açalım. Tamam. Evet arkadaşlar, iskelet kılığına girdim. Şimdi Adem ve Ahmet'in yanına gideceğim ve onları tekrar uyandıracağım. Herkes uyansın.
Ah ah ah.
Herkes uyansın.
Emirhan.
Ne oluyor Emirhan?
Ta çabuk beni takip edin. Çabuk takip edin beni.
Hoş geldin. Tamam geliyor geliyoruz. Geliyoruz.
İskelet
Aç
Ben Emirhan
abi.
orayı.
değilim. Ben Emirhan değilim.
E, tamam iskelet abi.
Kimsin?
Takip edin beni.
<laughs> Buraya girmeyeceğiz.
Takip edin. Birisi birisi buraya girsin.
Ah ah.
Güzel, dur Ahmet sen de buraya gel. Gir şuraya.
Lan ismini nereden biliyorsun?
Ben her şeyi bilirim.
Aa, panik buton bastım.
Şimdi dur lan dur, düğmeye basma. Şimdi bu lavlar yavaş yavaş yükselmeye başlayacak ve düğmeye basan kurtulur.
Hayır.
Eğer biriniz basarsa diğeri ölür maalesef, haberiniz olsun. Yani basmayacaksınız düğmeye kardeşim.
Adem.
Şu düğmeyi de çek şuradan.
Adem beraber yaşadık, beraber ölelim lan. İkimiz de basmayalım, beraber ölelim. Bugüne kadar hiç birbirimize ihanet etmedik ama beraber
Evet.
Doğru diyorsun lan.
ölelim.
Doğru.
Ölelim lan beraber.
Vay.
Mezara girelim.
Yükseliyor lavlar. Lavlar yükseliyor.
Ben basmayacağım.
Düğme düğmeye basan kurtulur.
Eee, <laughs> ben de basmayacağım.
Bak burada kırmızı düğmeye basmanız yeterli. Kurtulacaksınız ya. Karşınızdaki ölecek.
Hayır.
Ya bir sus be.
Ve yükseliyor. Ve
<laughs>
Yükselsin.
gidiyorsunuz. Ah!
Adem buraya kadar
Adem bastı. <laughs> Oğlum.
Düşürsene şu altına kır alt.
ben bu ihanete karşı koyamam.
Bu ah lan Ahmet gitti be. Ahmet gel lan buraya.
Hadi çıkar beni, çıkar beni.
Bir dakika ya, gel buraya.
Ya
Şimdi aslında bu bir oyundu.
Ne var lan?
Kimse ölmeyecekti. Ve evet, şimdi hesaplaşma vakti. Evet Ahmet, al bakalım şu kılıcı. Hesaplaşma vakti.
Hocam Sıncı Bey hile yapıyor.
hayır. Hayır hayır.
Adem
Akit.
İzliyoruz.
Akit.
al bunu.
Aha.
Lan çok uzattı bu da ya. Öl lan öl öl lan. Gel lan buraya, sen de öl.
Çok uzatıyorlar arkadaşlar ya.
Aa.
Yok çok dramatize ediyorlar. Yok al bunu, yok al şunu. Yalnız Adem arkadaşlar ihanet etti. Vallahi hiç beklemiyordum Adem'den. Dedim Ahmet falan yapar. Lan Ahmet sadık çıktı be. Neyse şimdi şuraları falan bir düzeltelim. Ben bir mezarıma gireyim artık yavaştan. Vallahi artık açıklamak istiyorum arkadaşlar durumu. Böyle çok merak ediyorum. Acaba tepkileri ne olacak? Ve evet, sabah ola hayrola. Şuradan bir uyuyalım. Hatta kendime de dönüşeyim arkadaşlar. Ve hadi bakalım, iyi geceler, tatlı rüyalar.
Emirhan elmasçımız, madencimiz.
Elma.
<laughs>
Ulan yeter arkadaşlar, ben çıkıyorum lan. Şunu ben bir kırayım bir
Madencimiz.
Lan.
dakika.
Lan bir de
Ulan.
Lan.
kırılıyor. Aa, sen kimsin Emirhan?
Ulan
Oh, hoş
Hamuran mı?
Emirhan.
geldin canım arkadaşım be.
He, hoş geldin.
Adamsın be, adamın dibi be.
Hamuran.
Oğlum ben aslında ölmemiştim lan. Sürekli dinliyordum lan sizi. Siz beni elmas için mi kullanıyordunuz?
Evet.
Hayır oğlum hayır ya. Biz senin en iyi arkadaşınız.
Bak bak sizi trolledim lan enayiler.
Evet ya.
Bak mezar değil oğlum, ben ölmedim
Bu ne lan?
Bu ne lan?
aslında bak.
Oo.
Oha, ev yapmış buraya.
Oğlum ben burada keyfime bakıyordum. Bak ben hemen zırhı giyiyor. Hemen hemen. Hemen giy tabi zırhı.
Ha.
Aa, ölüyorum, öldüm.
Ne yapayım lan?
<laughs>
Çıkın lan şuraya, çıkın. Ver lan o zırhımı. Ver zırhımı ver lan.
Oo. Tamam.
Bekle oğlum, sizle hesaplaşacağız biz şimdi.
Ne öldürüyorsun lan beni?
Ahmet kaç, Ahmet kaç. Ahmet kaç, Ahmet.
Gelin buraya. Oo bakın arkadaşlar uçuyorum. Durun lan, bekleyin. Ulan siz utanmıyor musunuz lan? Haysiyetsizler.
Aa, vurma be.
Al lan şunu. Lan asıl sana be lan.
Vurma.
Buradan lan ne diyorsun lan sen?
Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Gel lan buraya. Gel buraya.
<laughs>
Lan Ahmet'e bak. Hoş lan.
Aa, aa vurma vurma abi. Emirhan canım arkadaşım.
Ulan yazıklar olsun size lan. Ben sizi böyle bilmezdim lan. Ahmet.
Koyayım da tur at.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ama yani şimdi haklıyız gibi. Şaka şaka, şaka yapıyorum.
Lan ne haklısından
Aa!
Şaka yapıyorum ya.
bahsediyorsun lan?
İsyan gitmedi.
Haklıyız tabi.
Yürü lan oradan, nasıl trolledim sizi?
Lan ne oğlum? Biz boşuna mı ağladık lan senin için?
Oğlum. Evet lan.
He, git lan şimdi bize elmas topla o istek.
Sinirden patlayacağım. Sinirden patlayacağım.
Ne, ne oldu? Lan sinir.
Aha.
Lan sinirden patladı Ahmet, sen de patla lan.
Aa.
Yeter!
Lan yürü git.
Yeter lan! Gel lan buraya, öldüreceğim oğlum seni.
Hoş.
Ay, lan öldüremiyorum da gel buraya.
Git. Haha böyle öldüm. Sizin gerçek yüzünüz ortaya çıktı lan. Ben gidiyorum be. O zaman arkadaşlar videomuzu... <laughs> Ahmet, Adem düştü arkadaşlar, ne oluyor? Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın. Tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.